Bağırık etme sakın ha.
Babam fakir diye ben fakir kalacağım diye bir şey yok ki.
Geçiniyor.
Sen kimden yazı ya?
Hükümet terk ediyor.
Allahu Ekber. Bitti.
Ben buradayım. Soruyorum.
Ya sen neyin aç lan? Ver yiyin. Aç.
Ben niye yiyeyim ki?
Versene. Versene. Ver.
Ben onu yemeğe almışım.
Gel ekmek alayım sana o zaman. 60 yaş dans yaparım senden.
65 yaş.
Farklı şey. Yok söyleyeceğim. Bak söyleyeceğim. Bakar mısın Türkiye'nin güzelliğine? Her şey mükemmel. Çok güzel.
Cennet.
Dünya, cennet. Dünya kaynarken ülkem gayet güzel. Her şey yerinde. İnsanlar mutlu. Gayet güzel gidiyor. Bak pazarları görüyorsun. Alışverişleri görüyorsun. Yabancı insanların gelişini görüyorsun. Huzur olmasa yabancı insan gelir mi buraya?
Bak herkesin eline çantalar abi.
Eskiden bombalar patlıyordu. Millet kaçıyordu.
Yabancı insan parası 30 lira olduğu için gelmesin.
Olsun, olsun.
O yüzden huzurlu ve mutludur.
Olabilir, olabilir, olabilir. Gelsinler.
Abi bak ben şu AK Parti'yi tanımadan önce son model telefon kullanıyordum.
O da lazım, o da lazım. Öyle ben yaşantıya bakarım. Ben yaşantıya bakarım.
Bak Recep Tayyip Erdoğan sayende düştüm telefona bak.
Yok al. Recep Tayyip Erdoğan sayesinde altında Mercedes arabam var. Öğretmenim, evim de var, yerim de var.
Abi sen hangi tarikata bağlısın?
Hiçbir tarika bağlı değilim.
Büyük bir Mercedes aldığına göre bir tarikata bağlısın sen.
Hiç, ben çalışkan bir insanım, çalışıyorum.
Abi ben de çalışıyorum.
Ne yaptın sen arkadaş?
Ben de tekstilde 7/24 çalışıyorum da daha bisiklet alamadım. Nasıl olacak?
Sen bisiklet mi alamadın? O zaman sende bir sorun var o zaman.
Vallahi. Niye? Ben çünkü hırsız değilim.
Olması lazım.
Babam da hırsız değil.
Estağfurullah. Biz hırsız mıyız?
Ondan olabilir mi?
Hırsız mıyım ben?
Abi benim babam mesela bana gemicik almadı.
Bak dersten çıktım, ikinci bir şeydi.
Benim babam gemicik almadı abi bana ne yapıyor?
Nasıl?
Benim babam fakir bir insandı.
Ne yapamadın?
Gemicik alamadı.
Olabilir. Benim babam da fakirdi. Babam fakir diye ben fakir kalacağım diye bir şey yok ki.
Ama sen Mercedes almışsın abi.
Olabilir. Çalıştım.
Nasıl çalıştın abi?
Çalıştım, çok çalıştım. Antrenörlük yaptım, özel ders verdim.
Ha, antrenörlük yaptın bak, antrenörlük yaptın.
Ya öyle bu işler. Tabii, tabii ne sanıyorsun?
Benim gibi tekstilde çalışsaydın abi Mercedes'in lastiğini alabilir miydin?
Bana çalışma. Herkes doktor olacak diye bir şey yok. Herkes doktor olamaz.
Abi benim gibi tekstilde çalışıp lastik alabilir miydin Mercedes'in?
Olabilir. Benim biraderim de tekstilde çalışıyordu. Makinacıydı, iş adamı oldu. Ne olacak şimdi?
O da İş adamı oldu.
Ne olacak şimdi? İş adamı. Evet, tekstilci makinesi vardı.
Abi sen sizin aile nasıl bir aileymişsiniz?
Siz nasıl bir şey?
Çok merak ediyorum. Biz de hep işçi kaldık abi.
Hangi dünyada yaşıyorsun sen ya?
İşçi kaldık. Abi
Nerede yaşıyorsun sen? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
biz İslam'ın şartlarına göre çalışıyoruz abi.
İbrahim Tatlıses mağaradan çıktı, imparator. Ne yapalım şimdi adamı?
Sesiyle mi adam oldu ama sesiyle bak abi, sesi.
Ha? Ne işte kimisi sesiyle adam olacak.
Sesi.
Benim gibi futbolcuyla adam olacağım. Ben Rıza Çalımbay. Benim takım arkadaşım Rıza Çalımbay. Rıza benim takım arkadaşım.
Bak abi futbolculuk özeldir.
Ya abiciğim sen ne diyorsun? Sen fakir değilsin, ben de fakir olayım.
Ama ben işçiyim. Bana formülü anlat.
İşçi ya dünyada bak dinle dinle dinle.
İşçi nasıl Mercedes alır? İşçinin Mercedes almasını anlat.
Dünyada işçi de olacak, patron da olacak, her türlü insan olacak, çöpçü de olacak.
Abi bak.
İstersen yarın bir bakarsın ben çöpün başındayım.
Futbolcular. Bak güzel abim.
Bir dakika dinle beni.
Futbolcular, artistler, siyasetçilere sözüm yok.
Dinler misin beni? Biz topraktan geldik kardeşim.
Onlar götürüyorlar malı. Ben işçiyim.
Dinle dinle topraktan dinle.
Nasıl zengin olacağım?
Ben topraktan geldim. Fakir bir 7 ailenin çocuğuyum. Fakirdik. Rıza Çalımbay'la futbola başladım. Rıza doruğa çıktı. Ben çıkmadım. Okudum. Beden eğitimi öğretmeni oldum. Antrenör oldum. Ben yoluma antrenör devam ediyorum. Rıza da öyle bir antrenör. Ben hem öğretmen hem antrenörüm.
Antrenörüm. Niye ben Mercedes bana çok mu? Çok mu Mercedes bana yani? Bana çok mu görüyorsun Mercedes'i?
Abi senin Mercedes hakkın.
Yok yok bir dakika.
Hakkın.
Benim tekstilci biraderim makinesi vardı, iş adamı oldu.
Abi, Olabilir ya.
Çok mu görüyorsun? Ha, niye çok görüyorsun? Ha?
Çalışana bir şey dediğimiz yok efendim.
Ne diyorsun?
Zaten çalışana bir şey dediğimiz yok. Ama şu bir gerçek yani normal bir maaşla çalışan bir
İşçi farklıdır.
Ben anlamam.
vatandaş nasıl geçinecek?
Alan farklıdır, çalan farklıdır.
Bak Git bak dinle dinle. Git sen Avrupa'ya git. Avrupa'da, Fransa'da, İngiltere'de, Amerika'da kurulan çadırları gör. Nerede lan mübarek? Şuraya bak. Millet, insan gayet her şey.
Ya.
Evet,
Biz Almanya'da en son geldiğimde ben Alman, eşim Almandır mesela.
Ha, sen
Almanya hükümeti battı.
Sürünüyor.
Tamam mı? Biz orada çöpten ekmek topluyorduk Almanya'da. Tamam mı abi? Köpek maması yiyorduk. Sokakta yatıyorduk. Bunlar doğru şeyler.
Göstersene bana çöpten ekmek yani.
Almanya'da bahsediyorum.
Yok yok yok.
Hükümet battı Hükümet battı abi.
Yok işte Almanya'da var ama burada olmaz. Burada olmaz. Burada olmaz.
Almanya şu an maaş ödeyemiyor abi. Hükümet battı diyorum sana bak, maaş ödeyemiyor.
Burası İslam- Burada merhamet var. Burada insanlık var. İnsanlar taşın altına eline koyar. Bak kaç kere kan verdin? 40 kere ben kan verdim. Verdin mi kan? Al.
Abi, Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Kızılay Kan Merkezi benim doğum günümü kutluyor.
Niye kan vermiyorsun diye bir sorsuna.
Onur duyuyorum ben. Nasıl?
Niye kan vermiyorsun?
Nasıl niye vermiyorsun?
Benim kanımı çadırı karşılığı para satan insanlar hiçbir kuruma ben kan da vermem.
Sen ne diyorsun sen? Saç... Ya sen bir şey mi yaşadın ya?
Çadırda parasıyla mücadele etmem.
Travma geçirmiş.
Abi kan satıyorlar ya.
Sen travma geçirmişsin.
Kızılay kan satıyor.
Sen travma geçirmişsin ya.
Abi ben travmayı Türkiye'de geçirdim.
Vallahi travma geçirdim.
Ben Almanya'da kafam rahattı.
Git o zaman al. Ne duruyorsun? Niye duruyorsun?
Türkiye'ye geldim. Ya ben fıstık gibiyim abi. 1200 lira işsizlik maaşım var.
O zaman git abi Almanya'da gözünü Bizim bir lafımız var.
253 lira çocuk param var. Bana ne?
Bak bizde bir laf var. Ya sev ya terk et. Bitti.
Ben terk etmeyeceğim abi.
O zaman terk edeceksin.
Hükümet terk etmeyecek.
Allahu Ekber. Bitti.
Ben buradayım.
Beşiktaş'a gelmesi çok iyi bir şey. Rıza bizim kardeşimiz, Rıza bizim Beşiktaş'ın çocuğu. Ya olmaz olur mu ya?
Başarılı olur mu abi?
Rıza her zaman başarılı. Okan da, bak kardeşim bak dinle dinler misin? Dinle beni ya, dinle dinle. Allah aşkına.
Abi nerede takım
Gel buraya gel.
Dur abi, dur abi,
Bak şu deli, bak bu deli. Biz Galatasaray'ın eski futbolcusuyum ben, tamam mı? Bak bütün takım arkadaşlarım burada benim.
Galatasaray'ın. Oğlum ben anlamam.
Dinle, anlamazsan sen hiçbir şey anlamıyorsun ki abicim sen.
Abi futbolda Galatasaray'ın ben tarihini bilmem ki.
Hayatın senin offside. Nasıl? Evet. Beraber bak Rıza'yla yemin ediyorum, ister inan ister inanma duysun. 76'da Beşiktaş'ı kazandık. İkimiz beraber bir Şubat ayı kış günü. O zaman şimdiki Çırağan Sarayı Beşiktaş'ın futbol tesisi sahası.
Doğru abi.
Vallahi maç var. Saat 8'de maç var. Saat 8'de. Rıza ile ikimiz gitmişiz. Bak Rıza ile ikimiz gelmişiz. Ama dinle bir. Bir anım var benim. Bak Rıza ile ikimiz gelmişiz abicim. Maç var o gün sabah 8'de. Kar yağıyor Şubat ayı. Ne telefon ne fakirlik var. Nasıl donuyoruz biliyor musun? Ne hoca geliyor, ne futbolcu geliyor. Bir baba var. Baba deriz biz. Genelde böyle malzemecilere baba derler futbolda. Yok baba hakkı yok o değil. Baba deriz. Biz malzemecilere baba denir. Futbolda pizci malzeme, pizci derdir onlar. Malzemecilere baba deriz. Baba dedi ki bize babanın bir tanesi. Oğlum ne bekliyorsun lan, bu havada maç mı olur? Ama korkuyoruz. Lan hoca, ya hoca gelirse ya takım gelirse bir saat iki saat bekledik, kimse gelmedi, çektik gittik. Yani tabii ki.
Abi Galatasaray'da kaç yıl oynadın?
Boş ver sana söylerim, sana özel söyleyeceğim sana. Sana resimleri de göstereceğim. Çünkü ona girmeyelim şimdi, Galatasaray camia farklı bir şey. Tamam mı? Farklı bir şey. Yok söyleyeceğim bak, söyleyeceğim biraz sonra. Ondan Ya hakikaten bak şey bir tarafı arkadaşlar. Kardeşlerim benim. Hakikaten şey. Gel konuş abla. Ver ben yiyeyim. Ver ben yiyeyim. Ver ben yiyeyim. Ver ben yiyeyim. Ver yiyeyim.
Ben niye yemeyeyim?
Versene.
Alamaz ki adam ya. Ben onu yemeği almışım.
Gel ekmek alayım sana o zaman.
Allah sağ ol, teşekkür ederim.
Şimdi simit yemek de bindi. Ya biraz sonra kebap yersin, ne olmuş?
Alamıyorum diyor.
Yemeyiz. Emekli maaşınla kebap yenmez.
Kurban olurum, niye yemezsin?
Yenmez, yenmez.
Maaşı yetmiyor abi.
Gözünü seveyim.
7,5.
Sokak ısmarlarım ne olacak?
Hiç kusura bakma.
Bu vatandaş niye ısmarlasın abi? Bu vatandaşa niye ısmarlasın? Hak ettiğini alsın.
Yani.
Hak ettiğinizi niye vermiyorlar abi? Biz onu soruyoruz.
Cenab-ı Rabbim bak Allahu Teala yok diyeni yok eder. Bak Allah Rabbim bak fakirliğimi anlatıyorum. Ya ben fakirliğimi anlatıyorum. Ben 7 kardeş terlikle gezdiğimi anlatıyorum. Şu anda Mercedes'e bindiğimi anlatıyorum. Ben bu ülkede yaşadım hepsini ya.
Peki 7500 lira alan bir vatandaş nasıl geçinsin abi?
Tamam, o da olacak. O düzelecek inşallah. Bak 7500'de kalınmaz. Onların illaki bir çalışması vardır. Ya olmazmış, olmaz, merak etmesin. Ölmezsin aslanlar gibisin.
Dürüst adam çalış. Bak şimdi beyefendi. Beyefendi ben çalışıyorum.
Ne çalışıyorsun? Elini ama açık.
Alın teri yok. Hareket etme. Alın teriyle hareket etme sakın ha.
Tamam, ha,
Alın teriyle çalışan zengin hiç görmedim ben.
Yok yok öyle deme.
Kime anlatayım? Bana mı anlatayım? 65 yaşındayım. 50 sene din evden gitti dediler.
Gel dans yapalım sen bak. 62 yaşındayım. Gel dans yapalım sporcu. 62. Sen 60 yaşındasın, 62 yaşındayım.
Ben bana anlamam.
62 yaşındayım. Dans yaparım senden.
Ben anlamam.
Ha, niye anlamıyorsun?
Yaparım. Her şeyi yaparım. Ama yani yok şeyi sevmem.
Çünkü çok büyük. Size de mi yetmiyor? Size de mi yetmiyor?
Evet.
Getireceğiz ama az kaldı.
10 binden bir kira ne yeteyim, kime yeteyim? Bana biri yeteyim desin. Yalan konuşuyor.
Gel.
Geçiniyor.
Sen kimde yaz ya? Ya sen kimde yaz? Ben gidiyorum.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Benden bu kadar.
Çok sağ olun.
Ya bak dinle dinle. Arkadaşlar. Bak bir şey söyleyeyim mi? Yemin biraz şükredelim. Biraz nimete şükredelim biz.
Mercedes hangi tarikattan aldın?
Ya bırak tarikat.
Şükür edelim diyor.
Ya tarikat.
Şükürden bahsediyorum.
Keşke tarikat dedin ne ya? Tarikat. Ha tarikat.
Kebap nerede abi?
Dümene geldi. Ya o kadar aç mısınız?
Abi neden soruyorum biliyor musun? Neden soruyorum biliyor musun? Abi neden soruyorum?
Lan sen neyin aç lan?
Açım
Ya sen neyin aç oğlum? Versene değişelim ya şunları.
Kemikleri iri bunun.
Allah Allah ya. Açmış.
Abi neden sordum biliyor musun?
Aç diye.
Abi neden sordum biliyor musun? Galatasaray camiası tarikatçı olduğu için, sen de Galatasaray'da futbolcu olduğu için tarikattan mı aldın dedim Mercedes abi. Basit bir soruydu.
Niye Galatasaray camiası karışıyorsun? Galatasaray camiası.
Tarikatçı değil mi abi?
Yani yo niye olsun ki? Hadi gidelim.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ olun. Teşekkürler.